Bakın şu an Sivas'ın e, bir dağ köyündeyiz. Bu köpeğe muhtemelen araba çarpmış. E, vajinasında da akıntı var. Memeleri şiş, kısır değil, e, küpeli değil, e, dişi. E, doğurmuş ve yavruları nerede belli değil. E, kalçası ya da omurgası kırık muhtemelen. E, zo- biraz zorladık. E, zorlayınca sadece ön ayakları üzerinde yürüdü. Arka ayaklarını kaldırarak yürüdü. Barınağı bile doğru dürüst olmayan, daha doğrusu rehabilitasyon ve tedavi merkeziyle doğru dürüst olmayan seksen bir ilin yetmişinde bu hayvanları nasıl kurtaracağınızı bize anlatın. Ee, aşağı yukarı yirmi dört saattir e, bu köpeği Sivas'a göndermeye çalışıyorum. Ama böyle bir köy. Bazen internet var, bazen şebeke var. Şu anda da internetsiz çekiyorum bu videoyu. Ee, Sivas Belediyesi buraya gelip bu canı e, almıyor. Maalesef imkansızlık. Ee, böyle bağlayabildim. Açık kasa bir araçla göndereceğiz. Birazdan bir tasma gelecek. Tasmayla da tekrar bağlayacağız. Ee, bu gece Sivas'a gidecek. Sivas'ta açık klinik bulamadık. Ee, belediyenin karantinasına gidecek. Yarın da bunu bir şekilde e, Sivas'tan Ankara'ya naklini organize etmemiz lazım.
Şu anda Sivas'tan çocuğumuz teslim edildi. Şu an çocuğu muayene salonuna aldık. Ne olduğunu bulmak için kan tahlillerini, röntgen, gerekirse ultrason, bütün testlerini yapacağız. yirmi beş Temmuz iki bin yirmi dört itibariyle e, parvo ve distemper e, hızlı test kitinde negatif gözüküyor. E, bunları gösteren herhangi bir semptom da yok. E, ama bu çocuk barınağa giriş yaptığı için e, mecburen biz e, bir süre boyunca karantinada tutacağız. Orada tedavisine devam edeceğiz. E, tam kan sonucunda da e, enfeksiyon olduğu gözüküyor çocukta ama şiddetli de bir anemisi var. E, bu aneminin ve enfeksiyonun nereden geldiğini bulmak için şu anda ileri testler yapacağız.